Borsa Öğreniyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen burada anlatılanlara göre yatırım yapmayınız. Arkadaşlar size geçen gün paylaştığım videodaki stratejimin doğruluk payını veya yanlışlık payını ölçmek istediğimi belirtmiştim. Test aşamasındaydı. Asla alsat tavsiyesi de değildi bunlar. Şimdi arkadaşlar gelecek olursak ben bu videoda zaten anlatmıştım stratejimin doğruluğunu. Ha şöyle bir şey, şunu da diyorum. Tabii ki yanılma payı var. Şimdi size yanılma payını da göstereceğim. Mesela dünkü işlemlere takılan hisselerden bir tanesinde olumsuzluğa düştüm. Yani her şey bütün şartları taşırken hisse o gün için olumsuza düştüm. O yüzden size burada hepsini stratejimin doğruluk ve yanlış paylarını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle diyeyim arkadaşlar. O gün paylaşmıştım bu videoyu. Çarşamba günü için şöyle bir şey yazmıştım. Arkadaşım bir tanesi yorum yapmış. <laughs> Biraz sinirlenmiş galiba. Sürekli yatırım tavsiyesi değil diyorum videolarda. Çok sık dediğim için biraz bozulmuş galiba. Ben de şey demiştim. O gün için, ertesi gün için yani çarşamba günü denk geliyordu büyük ihtimalle. IS hissesi o günkü nasıl desem koşulları karşılıyordu. Dedim ki ben bunun doğruluk payını ölçmek istiyorum. İstersen sen de ölç. Ama sakın sakın alma. Sadece takip et. Yani bak bakayım dediğim çizgilerden çizersen ne tepki veriyor. Yani kendi stratejinizi geliştirmeniz açısından söylüyorum bunu. Asla alın veya satın diye bir tavsiye vermiyorum. Sadece diyorum ki mesela bugün örneğin A hissesini şu çizgi kesti. Ne olacak yani? Bunu anlatmaya çalışıyorum sadece. Kısacası geçelim arkadaşlar ben. O gün için IS'i açmak istiyorum sizlere. Benim zaten videoda bahsettiğim strateji vardı. Evet. IS tam buradaydı arkadaşlar. Ben zaten stratejimi bilenler biliyor. Şu çizgiye geçtiyse yani ortadaki turuncu mu kahverengi mi ne çizgi geçtiyse yükseliş bekliyorum. Ve aşağıda da şu özel benim bir kendinden trendi çizen bir Bollinger, işte RSI, MACD, Momentum, CCI hepsinin karışımıyla oluşan barlar var. Orada da üst direnç kısmına yakınsa veya şöyle bir şekilde kesiyorsa diye uyguluyorum şu anda. Daha da geliştirmeye çalışıyorum. Siz de lütfen burada anlatılanlara göre yatırım yapmayınız. Kendiniz bir şeyleri geliştirmeye çalışın. Mesela ben burada bunu gösteriyorum size. Kendi stratejimi anlatıyorum. Siz de bunun üstüne örneğin RSI'yi koyun. RSI'de trend çizmeye çalışın. Ya da MACD'de bir trend çizmeye çalışın. Kendiniz mesela bir şeyler yapın. Burada anlatılanlara göre yatırım yapmayın. Bakın arkadaşlar o gün burada ben bunu görmüştüm. Burada yorum yapmıştım o arkadaşa. Ertesi gün pardon ha burada görmüştüm mü? IS miydi? IN miydi ya? Ben Hisseyi de karıştırdık ama. Ha, burada görmüştüm. Aynen burada görmüştüm onu. Burada da dur bir dakika. 29'unda yazmıştım. Evet, ha 29. Ha tamam. Doğru şimdi. Evet. Ha, şimdi doğru. Aşağıda tarih çıkıyormuş, bir anda gözüm görmedi. Bakın. Şurada bu sinyali oluşturmuştu. Şu çizgiyi kesmişti. Ben şu barda gördüm. Bakın barın kırmızı olduğunu aldanmayın arkadaşlar. Bu hisse o gün tavana gitti ve tavandan geri dönerek artı 4'te kapadı. Yani %4 yükseldi. Ha, kim isteyen tavanda satardı, kim isteyen 4'ü beklerdi. Bu hissede böyle bir şey olmuştu. Bakın tavana gidip döndü. Ben ertesi gün Perşembe günüydü galiba. 29'u 30 ha 31 içinde. Mesela 31 içinde listeme takılan bir sürü hisse vardı arkadaşlar. Ben burada hepsini göstereceğim mesela size. Link hissesi 31 Mart'ta koşulları karşılamıştı. Evet bakın. Link hissesi bakın şurada bir tavan gitmişti 31 Mart'ta. Ertesi gün için bakın ertesi gün için barın gene kırmızı olduğuna bakmayın, artı 3,5 yükseldi. Hatta 3.80 gün içinde %6-7'lere kadar da yükseldi. Bakın barın kırmızı olduğunu aldanmayın. Bakın şu yukarıda zaten görürsünüz. Bakın barın üstüne gelme. Artı %3.88 ile kapanış gerçekleştirdi o gün. Benim koşulum neydi? Tavan gitmiş olmasıydı ve ertesi gün yani şuradaki turuncu çizgiye olan uzaklık payı veya onu kesmiş mi? Buydu benim koşulum. Link %3.88 ile kazandırdı o gün bu strateji. O gün için aynı gün içinden bahsediyorum. Burva. Burva gözümüze takılmıştı. Bakın. Benim bir tane daha turuncu indikatörüm şey bu mavi yeşil, kırmızı yeşil indikatöre bakmayın. O benim diğer bir indikatörüm. Burada da neydi arkadaşlar koşul? Kesti ve turuncu çizgiye olan uzaklık. Bakın. Bu ertesi gün de tavan gitmişti. O gün de tavanla gitti bakın. %9 tavan kilitledi burada. Aynı gün içinde yaprak vardı. O sanırım %2 veya %3 yükselmişti o gün için. Bakın şurada evet %2 ile kapanmış. Barın kırmızı olduğuna bakmayın arkadaşlar. Koşulum neydi? Hisse tavan gidiyor. Bu barda tavan gitmişti. Ertesi gün için analiz yapıyorum. 1 Nisan'da artı yani %2 gitmişti. Ve koşul neydi? Aşağı doğru gelen çizgiyi yukarı kesmesiydi. Ve turuncuya bir payın olmasıydı. Mesela bakıyorum turuncuya burada ertesi günden yüzde kaç var? %5'lik bir pay var değil mi? Hisse büyük ihtimalle %4, %5 gitti ve %2 ile geri kapadı. O yüzden bar kırmızı. Aynı gün için arkadaşlar Emnis yazmışım buraya galiba. Bakayım doğru mu? Evet, Emnis. Aynı gün için arkadaşlar şurada bir kırmızı çizgi olduğu için barı görmüyorsunuz. Bakın tavanla kilitledi. Neydi benim koşulum gene? Hisse önceki gün tavan gitmiş olması ve ertesi günkü gidecek seviyelerde şu turuncu barın, turuncu çizginin arasında fark olması veya onu kesip atması.
Aynı gün için arkadaşlar bir de ne yazmışım? Kont. Aynen kontlere. O da galiba bir yükseldi geri düştü ama gene artıyla kapamıştı. Bakalım göstereyim. Yo yüksel. Aa, bu dün içinmiş pardon. Ben şurada aynen gene 1 Nisan'da. Bakın 1 Nisan'da gene bu da tavan gitmiş. Benim koşulum neydi? Hisse tavan gidiyor önceki gün ve şuradaki turuncu kısma fark olması. Yani arada gidebilecek olan kısım mesela önceki gün tavan yaptı ya, bakıyorum buradan. %10'luk bir seviye var. Ve bu seviyeyi de %10'da tamamen gitmiş bakın. %10'u gidiyor. Burada değiyor turuncu bu çizgiye ve geri düşmeye başlıyor. Bu 1 Nisan içindi. Dün için evet bakın şimdi hissenin sistemin yanıldığı kısmı size dünden göstereceğim. Yani 2 Nisan'da. 2 Nisan'da aldığım sinyallerden bir tanesini de tutmadı stratejim. Yani her şey %100 tutacak diye bir kayda yok. Ben size burada hep kandırıp mesela bazı insanlara böyle her şey böyle doğruymuş gibi gösteriyor. Böyle hep böyle %100 tutuyor falan. Ben öyle bir şey iddia etmiyorum zaten. Ben diyorum ki her şeyin bir yanılma payı vardır. O yüzden kimsenin dediklerine göre yatırım yapmayın. Kendi düşünceleriniz ve inisiyatifleriniz doğrultusunda, kendi analizleriniz doğrultusunda yatırım yapın. Yani benim burada anlattıklarım sadece size bir fikir oluşması açısından, yani bunu yapın demiyorum. Bunun üstüne bir şeyler katın. Siz bunları böyle geliştirin. Arayın bulun. Yani mesela bir sürü indikatörler var. Onları birleştirin. O olumlu sinyal verirken diğeri olumsuz sinyal veriyorsa tepki nasıl oluyor? Endeks olumluysa olumsuzsa tepkiler nasıl oluyor? Ya hepsini analiz ederek, düşünerek, yani bu düşünmekle olur. Önünüze alın bir kağıt kalem yazın abi. Bu böyle olur. Şimdi 2 Nisan'a geldik arkadaşlar. Şimdi 2 Nisan'da Nivaş vermişti koşullar. <clears throat> Nivaş'ı koşul vermişti. Bakın Nivaş'ta koşulumuz neydi? Önceki gün tavan yapıyor olması. Eğer ki şu özel indikatörün kesişimi varsa daha kuvvetli oluyordu sinyallerim. Ve şöyle bakın mesela 1 Nisan'da tavan gidiyor. Ben ertesi gün için bakıyorum yani. Analiz ederken gördüm. Hisse tavan gitmiş. Benim diğer koşulum neydi? Turuncu olan uzaklık. Var mı uzaklık? Var. Hemen bakıyorum. Kaç? %29 uzaklık var. Tamam. O zaman bu daha gidebilir gibi düşünüyorum. Ve ertesi gün ne yapıyor? Tavan. %9. Mis gibi. Aynı şekilde Ray Sigorta arkadaşlar. Ray Sigorta da aynı gün şey yapmıştı. Bakın. Aşağıda stratejimin geldiği yer gene aşağı düşene bir kesen var. Ve şöyle bakıyorum. Gidecek yeri var mı turuncuya? Gidecek yeri de var. Hemen bakıyorum ortalama yüzde kaç gidecek yeri var şurada. 5-6 gibi görürken ben o da tavan gidiyor.
Bakın tavan gidiyor. Ben yükselecekleri %5, %6 diye tahmin ediyorum ama bazen tahmin ettiğinizden daha da fazla yükselebiliyor. İşte yani diyorum ya hiçbir şeyin garantisi yok diye. İşte garantisi yok yani. Şimdi bakın arkadaşlar. Yanıldığım benim değil yani. Stratejinin yanıldığı nokta. Bakın. Mesela şimdi bunu arıyorum. Neden acaba bugün tutmadı? Benim diğer bir koşulum neydi arkadaşlar? Aynı şekilde gene kesiyor. Bakın aşağı düşeni bir kesiş var. Şurada turuncu çizgiyi de kesiyor. Farkındaysanız bakın turuncu çizgiyi kesiyor. Tavana gidiyor hisse bir gün. Ben diyorum ki ertesi gün bakıyorum yükselecek yeri var mı mesela? Şuradan baktığım zaman gene bir %7 görüyorum. Ama yükselmedi. Düştü. Eksi 3'e düştü. Eksi 4-5'i de gördü hatta. Eksi 3'te kapadı. İşte diyorum ya yani hiçbir şeyin garantisi yok. Ya 3 günlük test sürecimde bir tane olumsuzlukla karşılaştım mesela. Şimdi mesela Parkme vermişti aynı gün. Bakın Parkme hissesi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Aynı taktik bak. Düşeni kesiyor. Şurada gördünüz. Daha sonra şuradaki turuncu kesiyor. Az önce bakın Arzu hissesinde yaptığım aynı yaptığım analizin aynısı bakın. Önceki gün tavan gitmiş. Ertesi gün bakıyorum yükselecek yeri var. Bu %3 ile kapadı. %2.96 yani düz hesap %3 diyebiliriz. Bu %3 kazandırırken o hisse eksi 3 geri düştü. Hatta eksi 4 geri düştü yani. O hisse ki bakın görünüşte aynı yani. Stratejim aynı, taktiğim aynı. Aşağı düşeni kesen var. Arzumda da aynısıydı bu. Ama onda tutmadı. Şimdi bakın mesela ben mesela diyorum ya bundan yılmıyorum. Sürekli böyle bir şeyleri geliştirmeye, bir şeyleri araştırmaya çalışıyorum. Mesela ben şimdi şunu araştırıyorum. Bu hisse demişim pardon. Bu strateji bu kadar doğruluk payı verirken neden bu sefer tutturamadı? Ya da neden nerede yanıldı bu? Buradaki yanıldığı nokta nedir? Buradaki yanıldığı nokta nedir? Bunu araştırmaya başlıyorum mesela şu anda. Ondan sonracıma şimdi o gün için bir tane de Orge vardı. Evet, Orge'ye de bakayım arkadaşlar. Bakın Orge'de de şu farklı bir stratejim var. Şu yeşil kırmızı görüyor musunuz arkadaşlar? Aşağı düşeni gene bu koşulda aynı hemen hemen. Aşağı düşeni kesme koşulu var. Ve bu indikatörün adını söyleyemiyorum da şu anda. Şöyle diyeyim size. Şuraya kadar mesela yükselmesini, buraya kadar da düşmesini bekliyor bu indikatör. Ben ne diyorum o zaman? Şu aşağıdaki trend kesişimi varsa, yani düşeni kıran yukarı kıran varsa o zaman olumlu düşünmeye başlıyorum ve o gün böyle bir şeye girmiştim. Bakın aynısının benzeri de Osman'de yaptım. Bakın yukarıdaki dirence gidecek yerinin olduğunu görüyorum. Üst dirence. Ve şöyle bir şey.
Burada kesişmemiş ve gidecek yeri de çok az. Ben onu bugün bu hisseyi o gün şunu denemek için yapmıştım. Ya bakın gidecek yeri gayet çok az. %2 falan ama bunun kırabiliyor mu? Şimdi bunu ben gene geliştirmeye çalışıyorum. Üstüne sürekli bir şeyler eklemeye, sürekli bir şeylerle doğrulamaya çalışıyorum ben bunları. Ya unutmayın ki arkadaşlar, burada anlatılanların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Benim burada yapmaya çalıştığım şey, siz de kendinize ait fikirler üretebilin. Mesela TradingView'da bir sürü halka açık indikatörler var. Onları alın mesela. Önünüze bir kağıt, yüz binlerce indikatör var ya. Özel kişilerin yazdığı bir şeyler var. Onu mesela ne yapın söyleyeyim mi? Örnek veriyorum, bir gün MACD'yi açın, bir gün RSI açın. Bak kesişimlerde ne olmuş? Düşenlerde ne olmuş? Yükselenlerde ne olmuş? Endeks kötüyken ne olmuş? Bollinger Band'ının altına geldiğinde ne olmuş? Kijun-sen Tenkan-sen'i kestiğinde ne olmuş? Ya hepsine biraz bakın. Ben zaten şöyle söyleyeyim, ben bu işte profesyonel falan değilim. Ben sadece burada sürekli böyle bir şey araştırmak istiyorum. Sürekli böyle bir strateji geliştirmek istiyorum. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Burada anlatılanların da hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen burada anlatılanlara göre yatırım yapmayın arkadaşlar. Ben zaten bu işi çok profesyonelce bilmiyorum. Ben sadece kendime ait bir şeyler geliştirmek istiyorum. Taktikler, stratejiler geliştirmek istiyorum. Ve bütün insanlar araştırsın, okusun, kendine ait fikirleri olsun, kendi kendilerine yatırım yapabilsinler. Kimsenin düşünceleriyle yatırım yapmayın. İnsan zaten bir şeye yatırım yapacağı zaman onu kendi karar vermesi lazım. Neyse arkadaşlar, lafı da zaten fazla uzattım. Lütfen kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yeni stratejiler de gelecektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Burada anlatılanların da hiçbir yatırım tavsiyesi değildir.